Molla Cami Hazretleri, demin tavsiye ettiğim kitabın sahibi, Şevahidün Nübüvve'nin sahibi. Ah Molla Cami. Sultan Fatih merhum ona mektup yazdı. İran'ın Cam şehrinden yola çıktı. İstanbul'a kadar gelip görüşmek üzere. Tenezzül etti yani. Yani ikram, kerem gösterdi. Konya'da gecelerken Fatih merhumun vefat haberi geldi. Geri döndü, görüşemediler, ahirete kaldı. Gecikmiş bir randevu. Onun sahibi olduğu kitabı demin tavsiye etmiştik ve onun şiiri ona atfediliyor. Ya Resulallah çebaşet çünsegi ashab-ı kehf. Dahili cennet şevem der zümre-i ahbabı tu. O revet der cennetü men der cehennem keyravest. O segi ashab-ı kehf est, men segi ashab-ı tu. Ya Resulallah, o ashab-ı kehfin köpeği Kıtmir, sen ashab-ı kehfe ahbabım dedin diye cennete gitti. Ahbabının köpeği cennette, ben de ashabının köpeğiyim ya Resulallah. Cehenneme hak ettiğim doğrudur ama şefaat buyur, ben de cennete gideyim ki iki köpekten biri içeride, biri dışarıda olmasın dedi. Şimdi sen de bana aşk diyorsun. Güzel de güzel kardeşim. Yani aşkı yaşadılar, kayda geçirdiler, hayatlarıyla gösterdiler ve gittiler. Bize düşen ne? Dedik ya, mükatebe nısfı mükaleme. Onun yazdığı kitap için de mesela Abdülhakim Arvasi Hazretleri dedi ki bu kitap aşkla yazılmıştır. Okuyan Resulullah'a aşık olur. Şevâhid-ün Nübüvve.